Arkadaşlar, gençler.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aziz milletimizin güvenliği, huzuru ve asayişi için gece gündüz demeden mücadele eden Türk Polis Teşkilatımızın 172. kuruluş yıl dönümünde manevi huzurunda tazimle eğiliyoruz. Türk polisi milletimizin adeta ikinci bir Kurtuluş Savaşı verdiği 15 Temmuz hain darbe girişimi esnasında gerçek vatan evlatlarıyla beraber kurucusu olduğun cumhuriyetimizi, vazgeçilmezimiz olan demokrasimizi koruyarak sana layık olduğunu göstermiştir. Milletin iradesiyle seçilmiş Gazi Meclis ve bu meclisten zuhur etmiş meşru hükümetin dışında hiçbir odak veya oluşumdan talimat almadan yalnızca milletimize hizmet eden Türk Polis Teşkilatı, milletimizin birlik ve beraberliğinden aldığı güç ve cesaretle gösterdiğin hedefler ışığında çalışmalarını sürdürmeye devam edecektir. Ruhun şad olsun.
Abi geri geri gelirken çıktı.
Komiser Yardımcısı Fatih Aslan.
Geçmişte. Bugün ha, güzel.